Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pizza yapacağım. Pizza hamuru için gerekli malzemelerim: beş su bardağı un, bir su bardağı süt, bir su bardağı su. Bunların ikisini karıştırıp ısıtacağım. Biraz sıcağa yakın bir şekilde hamurumu mayalayacağım. bir su bardağı suyla sütü böyle bir sos tenceresine alıp ılık bir hale getirdim. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket instant maya. Bu şekilde suyuyla karıştırıp hamurumu mayalayacağım. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı. Bismillah. iki su bardağı süt ve su yeterli gelmedi. Yarım çay bardağı daha ılık su ilave ettim arkadaşlar. Yumuşak bir hamur olması için. Hamurumu yoğurdum. Bir saate yakın mayalanması için kapağını kapatıyorum. Hamurum kabardı. Artık pizzamı yapmaya başlayabilirim. Şöyle bir mayasını söndüreyim. Hamurumu ikiye böldüm. İki tane beze yaptım. Bu hamurdan iki tane iki tepsi çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir beş on dakika dinlendireyim. Açması kolay olsun. Bezelerimi dinlendirdim. Bir tanesini kenara alayım. Elimle biraz büyüttükten sonra merdane ile açacağım. Tepsimin büyüklüğüne göre biraz un serpiştireyim. Alan dar olduğu için merdanem sağa sola dokunuyor.
Açtığım hamurumu yağlı kağıt serili tepsiye alacağım. Hamurumu tepsiye aldım. Köşelerini keseceğim. Kenarlarını parmak uçlarımızla tepsinin kenarına doğru ittiriyoruz. Daha ince olmasını istiyorsanız hamuru üçe bölebilirsiniz. Benim tepsilerim küçük biraz. Tepsiniz büyükse iki tane de ince olabilir. Fırınım küçük olduğu için bu şekilde hazırlamış olduğum domates sosumu da süreceğim. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı domates püresi, bir diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ ve tuz ilave ettim sosuna. Açıklamalar bölümüne de yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi kaşarımı dökeceğim. İki tepsi yapacağım ama ikisini de pişirmeyeceğim. Bir tanesini dondurucuya atacağım. Çünkü iki kişiyiz, hepsini tüketemeyiz. Biraz da mısır. Mantar kullanmayacağım. Biraz kapya biber. Tabii ki bunlar dondurucuda vardı. Dondurucudan çıkardım. Evde olan malzemelerle pizzamı yapıyorum. Yeşil biber de dondurucudan çıkardım arkadaşlar. Dolapta var sanıyordum ama bitmiş. Dondurucudan çıkardım o yüzden. Ben işteyken eşim yemek yapmış. Yeşil biberi bitirmiş.
Bu da zeytin. Evde kendimiz doğradık bunu. Ziyan olmasın diye zeytinleri böyle ayıklayıp dondurucuya koymuştum. O yüzden böyle zeytin püresi ezmesi gibi görünüyor. Şimdi sosislerimi, sucuklarımı da dizeyim. Pizzamı hazırladım. Şimdi önceden ısıtmış olduğum fırınıma veriyorum. Bu da ikinci tepsim. Bir tanesi fırında pişiyor. Bu da ikinci tepsim. Bunu dondurucuya atacağım. Siz de isterseniz fazla gelen dondurucuya koyup sonra başka bir gün pişirip afiyetle tüketebilirsiniz. Pizzam pişti arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.